Yaşasın zalimler için cehennem. Bulunur her devirde mutlaka zalim. Gayesi mazlumu ezmektir elbet. Faş eder zalimin zulmünü alim. Zulümler payidar olmaz ilelebet. Sanıyor zalim benim hükümdar. Teslimdir eline koskocaman dar. Aklına gelmez mahşerdeki nar. Zanneder ömürü var ilelebet. Bilmez ki mazlumun bir hamisi var. Sahipsiz değildir mazlum ve diyar. Yaratan en sessiz feryatı duyar. Zulüme müsaade etmez o samet. Hainin hilesi kendine döner. Yalancı mumları yassıda söner. Onlara sadece cahiller kanar. Alimler, arifler etmezler kamet. Olamaz kimseler zulümle abat. Diktalar geçici, sonları berbat. Çıkarsa mazlumdan arşlara feryat, İzale edilir arzdan o kebet. Varsa zalimin zulümü arzda, mazlumu duyan var en yüce arşta. Kahreder sinekle hasmını ferşte. Sanmayın kurtulur bir tane namert. Yaşasın zalimi bekleyen narlar. Gayızlanır, kinlenir, durmadan parlar. Zalimin döşeği ateşten harlar. Çıkamaz oradan af olmayan fert. Sabırla ederim duaya devam. Madem ki haklıyım, kutsidir davam. Zaferle bitecek elbette kavgam. Nimettir bizlere, kutsiyse bir dert. Hak'tan vaid var, olacak mutlak. Ahirde saadet verecektir hak. Yanılır yurdumu zanneden otlak. Bilecek haddini mutlaka her fert. Bilecek haddini mutlaka her fert.